İlk olarak eğitimsel düşünceye kayda değer bir katkı sağlayacak adı konulmamış bir kavram, bir olgu gerçekten var mı? İkinci olarak eğer varsa proje kelimesi bu kavrama karşılık gelir mi? Kilpatrick, proje tabanlı öğretimi eğitim bilimlerinde de kullanabileceğini açıkladı. İlk bildirisinde dinleyicilerine bu soruyu sormuştu. John Dewey'in projenin eğitimde de kullanılabileceğini keşfetmesi ve Kilpatrick'in de problemi proje tabanlı öğretimin merkezine koymasının üzerinden yaklaşık 100 yıl geçti. Eğitimde yeni yönelimler konusunu bu yılki teması yapan Global Education Conference için hazırladığım bu çalışmada sizlere proje tabanlı öğretimle ilgili yaptığım deneysel çalışmayı anlatacağım. Bizlere bu çalışmayı sunma imkanı veren Global Education Conference Organizasyon Komitesi'ne ve emeği geçen herkese teşekkürler. Sayın Profesör Ali Önder hocamın yönetiminde yaptığım aynı başlıklı yüksek lisans tezimi bildiri olarak sunacağım. İlköğretim 4. sınıf öğrencilerine açılar konusunun öğretilmesinde proje tabanlı öğretim yönteminin etkisinin incelenmesi. Öncelikle 3 başlık altında anlatacağım sunumum giriş, yöntem, bulgular ve sonuçtan oluşmaktadır. Giriş bölümünde problem, amaç, önem, sınırlılıklar, sayıltılar ve tanımlardan bahsedeceğim. Programlar, günümüzde görülen demografik, teknik, ekonomik ve kültürel gelişmeler dolayısıyla yeni bir değerlendirmeye tabi tutulmalıdır. Her eğitim programı, içinde bulunduğu yüzyılın ihtiyaçlarına göre bir yaklaşım benimser ve buna göre hazırlanan programlar da çeşitli testlerden sonra uygulamaya geçirilir. İçinde bulunduğumuz yüzyıl, bilginin hızla üretildiği ve değiştirildiği, bilgi teknolojilerinin sürekli olarak geliştirildiği, bilginin kendisine sahip olmaktan daha çok bilgiyi üretme ve bilgiye ulaşma yollarının ön plana çıktığı bir yüzyıldır. Bu sebeple bilginin yapılandırılmasına dayanan yapılandırmacı kuram 21. yüzyılın rol almalarını sağladığından yaparak yaşarak öğrenmeyi ön plana çıkarmaktadır. Yapılandırmacı yaklaşım esas olarak bireyin neyi değil nasıl öğrendiğini temel alır. Türkiye, ezberden uzak, bilgi üretimine dayalı çağdaş bir toplum oluşturma yolunda var olan geleneksel eğitim modelini yapılandırmacı yaklaşımı temel alan bir öğretim modeline dönüştürmek amacıyla büyük bir eğitim reformu başlatmıştır.
Eğitim alanındaki gelişmeleri dikkate alan Milli Eğitim Bakanlığı 2009 yılında İlköğretim ve ortaöğretim kademesinde yeni öğretim programlarını uygulamaya koyarak eğitim sistemimizde değişim sürecini başlatmıştır. Yeni öğretim programları, yapılandırmacı öğrenme kuramı, çoklu zeka kuramı, proje tabanlı öğrenme gibi öğrenci merkezli eğitim anlayışlarını temel alması nedeniyle davranışçı öğrenme kuramlarının hakim olduğu eski öğretim programlarına göre amaç, içerik, eğitim durumu ve ölçme değerlendirme boyutları bakımından birçok değişikliği beraberinde getirmiştir. Özellikle yeni öğretim programları ile Milli Eğitim Bakanlığı ölçme ve değerlendirme uygulamalarında öğrenme sürecine dayalı değerlendirme anlayışını, performans ve proje değerlendirme yaklaşımını, öz değerlendirmeyi ve portfolyo gibi alternatif değerlendirme yöntemlerini ön plana çıkarmıştır. Bunların yanı sıra yeni ilköğretim programında ölçme ve değerlendirme yaklaşımlarının öğrencilerin eksiklerinin saptanmasına ve giderilmesine yönelik yapılmasına vurgu yapılmıştır. Öğretim sürecinin ayrılmaz bir parçası olan ölçme ve değerlendirme, öğrencilerin başarılarını ve eksiklerini belirlemek, öğretim yöntemlerinin etkililiğini anlamak ve programın kuvvetli ve zayıf yanlarını ortaya çıkarmak için yapılır. Bu süreci gereği gibi gerçekleştirebilen öğretmenler, öğrencilerini ve kapasitelerini daha yakından görme ve öğretim sürecini tekrar gözden geçirerek varsa eksiklerini giderici çalışmalar yapabilme fırsatları yakalayacaklardır. Bu bakımdan yeni öğretim programlarının öngördüğü ölçme ve değerlendirme yaklaşımlarının etkin biçimde kullanılabilmesi ve öğretim sürecinde bu yaklaşımların sunduğu potansiyelden en üst düzeyde yararlanılabilmesi programın hedeflerine ulaşması açısından son derece önemlidir. 21. yüzyıla girerken okulların, öğrencilerin ve çağın ihtiyaçlarını gözden geçirerek çağın koşulları ve beklentilerine uygun öğrenme ortamlarını düzenlemeleri gerekmektedir. Bu amaçla çok kanallı ve teknoloji kullanımını içeren ve işbirliğine dayalı bir öğrenme sürecinde öğrencilere çeşitli kaynaklardan bilgiye ulaşabilecekleri, bilgiyi problem çözme, karar verme, planlama amacıyla kullanabilecekleri, bilgiyi günlük yaşama transfer edebilecekleri, teknolojiyi bilgiye erişim aracı olarak kullanabilecekleri öğrenme ortamları hazırlanmalıdır. Bilgi toplumları, yaşam boyu öğrenme becerilerine sahip bireylere ihtiyaç duymaktadır. Yaşam boyu öğrenmenin yolu ise bireyin öğrenmeyi öğrenmesiyle, öğrenme sorumluluğunu almasıyla, bilgiyi üretme yollarını bilmesiyle olur.
Bu çalışmanın amacı, proje tabanlı öğretim yaklaşımının İlköğretim 4. sınıf matematik dersi, geometri ünitesi, açılar alt öğrenme alanı öğretiminde öğrencilerin başarılarına ve başarılarının kalıcılığına etkisini belirlemektir. Araştırma için birbirine eşdeğer nitelikte iki sınıftan birisi deney grubu, diğeri ise kontrol grubu olarak atanmış ve bu iki grup arasında başarı ve başarının kalıcılığı bakımından farklılıklar belirlenmek istenmiştir. Araştırmanın amacına ulaşmak için temel olarak 3 soruya yanıt aranmıştır. İlki, İlköğretim 4. sınıf matematik dersi geometri ünitesi açılar alt öğrenme alanında proje tabanlı öğretim yaklaşımı ile ders yapılan grubun başarı puanları, toplam erişi puanları ile anlatma yöntemiyle ders yapılan grubun başarı puanları, toplam erişi puanları arasında fark var mıdır? İkincisi, İlköğretim 4. sınıf matematik dersi geometri ünitesi açılar alt öğrenme alanında proje tabanlı öğretim yaklaşımı ile ders yapılan deney grubunun son test puanları ve kalıcılık testi puan ortalamaları arasında fark var mıdır? Ve son sorusu, İlköğretim 4. sınıf matematik dersi geometri ünitesi açılar alt öğrenme alanında proje tabanlı öğrenme yöntemiyle ders yapılan deney grubunun kalıcılık puanları ve anlatma yöntemiyle ders yapılan kontrol grubunun kalıcılık puanları arasında fark var mıdır? Araştırmanın önemi. Yapılan bu araştırmadan elde edilen bulguların Milli Eğitim Bakanlığı Talim ve Terbiye Kurulu'nun program geliştirme çalışmalarına katkı sağlayacağı, YÖK Eğitim Öğretim Dairesi Başkanlığı'nın çalışmalarına katkı sağlayacağı ve lisansüstü düzeyde araştırma yapan araştırmacıların konu ile ilgili yeni çalışmalarına ışık tutacağı umulmaktadır. Bu araştırma, deney ve kontrol grubu açısından İlköğretim 4. sınıf öğrencileri ile 4C ve 4E öğrencileri, deney ve kontrol grubunda işlenen konu açısından matematik dersi, geometri ünitesi, açı ve ölçüsü öğrenme alanı ile zaman açısından 2010-2011 eğitim öğretim yılı ile sınırlıdır. Deney grubunda proje tabanlı öğretim yönteminin uygulanmasıyla sınırlıdır. Bu araştırmanın temel sayıtısı, deney ve kontrol grubu öğrencilerine öğretim uygulaması süresince her iki grup arasındaki tek farklılığın öğretim yönteminden kaynaklandığı varsayılmıştır. Araştırmanın yöntemine geçmeden önce bu çalışmada kullanılan proje tabanlı öğretim, açı ve anlatım yöntemi kavramlarını kısaca tanımlayalım.
Proje tabanlı öğretim, proje çalışmalarına dayanan ve öğrencileri ilgilendiren oldukça karmaşık bir etkinliğin öğretmen rehberliğinde gerçekleştirilmesidir. Proje tabanlı öğretim yönteminde programda yer alan derslerin öğrenilmesi projeler yardımıyla gerçekleştirilmektedir. Proje çalışması, doğal koşullar altında sorun çözmeyi gerektiren ve genelde hem yazılı hem de sözlü olarak bilgi toplama ve düzenlemeye yer veren, ara sıra da kağıt ya da maddi bir yapıt gibi belli somut sonuçlar veren bir çalışmadır. Açı, başlangıç noktaları aynı olan iki ışının birleşim kümesidir. Işınların kesiştiği noktaya açının köşesi, ışınlara ise açının kenarı denir. Anlatım yöntemi ise bir öğreticinin bir konuyu pasif durumda olan dinleyicilere aktarma biçimidir. Yöntem bölümünde sizlere araştırmanın modelinden, evren ve örnekleminden, veri toplama araçlarından, verilerin toplanması ve çözümlenmesinden bahsedeceğim. Araştırma, geleneksel öğretim yaklaşımı içerisinde yer alan sunuş yoluyla öğretim stratejilerinden biri olan anlatım yöntemiyle, araştırma inceleme stratejisine ait olan proje tabanlı öğretim yönteminin öğrenci başarısı üzerindeki etkisini karşılaştırmıştır. Araştırma, gerçek deneme modellerinden ön test, son test gruplu model kullanılarak yürütülmüştür. Deneme modeli, bağımsız değişkenlerin bağımlı değişkeni etkilemesi, kontrollü koşullarda sistemli değişiklikler yapılması ve sonuçlarının izlenmesiyle olur. Kısaca bağımsız değişkendeki sistemli değişmelerin bağımlı değişkeni nasıl etkilediği görülmeye çalışılır. Deneysel desen, ön test, son test kontrol gruplu deneme modelinin deneysel işlemin bağımlı değişken üzerindeki etkisinin test edilmesiyle ilgili olarak araştırmayı yüksek bir istatistiksel güç sağlayan, elde edilen bulguların neden sonuç bağlamında yorumlanmasına olanak veren ve davranış bilimlerinde sıkça kullanılan güçlü bir desen olduğu için kullanılmıştır. Araştırmada deneysel desen kullanıldığından evren ve örneklem tayinine gidilmemiştir. Araştırmanın çalışma grubunu tesadüfi yolla seçilen İstanbul ili Avrupa Yakası Beyoğlu ilçesindeki Cemal Artüz İlköğretim Okulu'nda bulunan 4. sınıflardan 4E sınıfındaki 21 öğrencinin deney grubunu ve 4C sınıfındaki 20 öğrencinin ise kontrol grubunu oluşturmasıyla meydana gelmiştir. Veri toplama aracı olan açılar konusu başarı testi araştırmacı tarafından gerçekleştirildi.
Matematik dersi açılar ünitesinin hedef ve davranışları Milli Eğitim Bakanlığı İlköğretim Programı'ndan alınmıştır. Her davranışı ölçen 5 soru yazılmış, uzman görüşleri alınarak Lavşet tekniğiyle kapsam geçerlilik oranları hesaplanmış, alfa eşittir 0.05 anlamlılık düzeyi için 0.56 kapsam geçerlilik oranının altında olan sorular alınmamıştır. Kapsam geçerlilik oranı minimum düzeyin altında bulunan sorular testten çıkarılarak 20 soruluk başarı testi oluşturulmuştur. Hazırlanan ön test bu dersi alıp geçmiş olan 5. sınıf öğrencilerine ve hiç almamış olan 2. sınıf öğrencilerine uygulanmıştır. Uygulanan testten elde edilen sonuçlara göre her maddenin madde güçlük indeksi ve ayırıcılık gücü bulunmuştur. Ayırıcılık gücü 0.20'nin altında bulunan sorular çıkartılarak 15 sorudan oluşan bir test hazırlanmıştır. Bu test, testin uygulanmadığı 6. sınıflardan 90 öğrenciye ve 2. sınıflardan 90 öğrenciye olmak üzere toplam 180 öğrenciye uygulanarak analiz edilmiştir. Başarı testinin Cronbach alfa güvenilirlik katsayısı 0.83 olarak bulunmuştur. Bu test daha sonra uygulama yapılmayacak 4. sınıf öğrencilerinden 40 kişiye iki kez uygulanmış ve test tekrar test korelasyon değeri ise 0.90 olup istatistiksel olarak anlamlı ilişki bulunmuştur. Bu test deneysel çalışmanın uygulamaları başlamadan önce 4E ve 4C sınıflarına ön test olarak uygulanmıştır. Deney ve kontrol gruplarındaki öğrencilerin cinsiyeti, sayısı ve yaşları okul veri kaynaklarından alınmıştır. Deney ve kontrol grubundaki öğrencilerin hazır bulunuşluk düzeyleri ön testten aldıkları puanlara bakılarak ölçülmüştür. Cemal Ertüz İlköğretim Okulu'nda bulunan 5 şube 4. sınıfların sınıf geçme notları ortalamaları, karne notları ortalamaları ve ön test ortalamalarının t-testlerine bakılarak aralarında anlamlı fark bulunmayan 2 tane 4. sınıf şubesi belirtilmiştir. Bunlardan 4C sınıfı kontrol grubu, 4E sınıfı ise deney grubu olarak belirlenmiştir. Hazırlanan başarı testi uygulamadan önce ön test olarak ve uygulamadan sonra son test olarak uygulanmıştır. Ayrıca uygulamanın bitişinden 28 gün sonra başarı testi tekrar uygulanmıştır. Deney ve kontrol grubundaki öğrencilerin başarı ortalamaları son testten elde edilmiştir. Deney ve kontrol grubundaki öğrencilerin kalıcılık puanları son testten 28 gün sonra uygulanmış olan testten elde edilmiştir. Verilerin toplanması sürecinde Milli Eğitim Bakanlığı İstanbul İl Müdürlüğü'nden uygulamanın yapılabilmesi ve ön test ve son testlerin uygulanması için izin alınmıştır. Her ünite için kazandırılacak kavramlar, kavramlarla ilgili ilkelerin açıklanması ve uygulanması düzeyinde davranışlar saptanmıştır. Bu davranışlar Milli Eğitim Bakanlığı'nın 2010-2011 İlköğretim Matematik Programı'ndan aynen alınmıştır.
Uygulama yapılacak deney grubu öğrencilerine proje tabanlı öğretim hakkında bilgi verilmiştir. Öğrencilerin seçecekleri konuyu veya problem durumunu hangi aşamalardan geçerek nasıl araştıracakları, sunumda dikkat edilmesi gereken hususlar ve değerlendirilmeleri konusunda bilgi verilmiştir. Gruplar oluşturulurken öğrencilerin ilgi düzeyleri dikkate alınmış ve gruplar öğrencilerin ilgi duydukları alanlarda çalışabilecekleri şekilde organize edilmiştir. Her grubun en fazla 3 öğrenciden oluşması ve gruplarda başarı düzeyi yüksek ve düşük öğrencilerin bir grupta toplanmamasına, grupların heterojen bir yapıya sahip olmamasına özen gösterilmiştir. Grup üyelerinin görevleri ve yapılması gerekenler anlatılmıştır. Deney ve kontrol gruplarına ön test uygulanmıştır. Kontrol grubuna Milli Eğitim Bakanlığı'nın kitabındaki ders programına uyularak ders işlenmiştir. Deney grubuna ise proje tabanlı öğretim yaklaşımına uyularak ders işlenmiştir. Uygulamalar bittikten sonra her iki gruba da son test uygulanmıştır. Araştırma süresince eğitim öncesi ve sonrası uygulanan bilgi formlarından elde edilen veriler SPSS 16 paket programından yararlanılarak değerlendirilmiştir. Öğrencilerin kişisel bilgilerini ve yaşam durumlarını tespit etmeye yönelik hazırlanan formlardan elde edilen bulgular değerlendirilerek deney ve kontrol grupları oluşturulmuştur. Deney ve kontrol gruplarının başarı testlerinin analizinde gruplardaki birey sayılarının çok olması nedeniyle parametrik yöntemler kullanılmıştır. Ön test ve son test olarak uygulanan başarı testinin değerlendirilmesinde her bir soru için doğru veya yanlış cevap veren öğrenci sayıları değerlendirilmiştir. Boş bırakılan cevaplar da yanlış cevap olarak değerlendirilmiştir. Grupların ön test ve son test başarı puanları arasındaki anlamlılığın karşılaştırılmasında Independent Samples T-test kullanılmıştır. Elde edilen verilerin yorumlanmasında 0.05 anlamlılık düzeyi kabul edilmiştir. Bulgular ve sonuç bölümünde T-testi sonuçları, yargı, tartışma ve önerilerden bahsedeceğim. Araştırmanın birinci sorusuna cevap bulabilmek maksadıyla İlköğretim 4. sınıf öğrencilerinin açılar konusu bilgi düzeylerinin uygulamalar yapılmadan önce deney ve kontrol gruplarındaki farklılaşma durumu belirlenmek istenmiştir. Tabloda görüldüğü üzere kontrol grubu ve deney grubu öğrencilerinin ön test puan ortalamaları arasında farklılık olmadığı görülmüştür. Araştırmanın ikinci sorusuna cevap bulabilmek maksadıyla İlköğretim 4. sınıf öğrencilerinin açılar konusu bilgi düzeylerinin uygulamalar yapıldıktan sonra kontrol ve deney gruplarındaki farklılaşma durumu belirlenmek istenmiştir. Tabloda görüldüğü üzere kontrol grubu ve deney grubu öğrencilerinin son test puan ortalamaları arasında deney grubu lehine P küçüktür 0.05 düzeyinde anlamlı bir farklılık olduğu belirlenmiştir.
Araştırmanın üçüncü sorusuna cevap bulabilmek maksadıyla İlköğretim 4. sınıf öğrencilerinin açılar konusu bilgi düzeylerinin kalıcılıkları arasındaki farklılaşma durumu belirlenmek istenmiştir. Tabloda görüldüğü gibi deney ve kontrol grubundaki öğrencilerin kalıcılık testi puan ortalamaları arasında deney grubu lehine P küçüktür 0,05 düzeyinde anlamlı bir farklılık olduğu belirlenmiştir. Yapılan analizler sonucu proje tabanlı öğretim yönteminin anlatım yöntemine göre öğrencilerin akademik anlamdaki başarıları açısından daha etkili sonuçlara yol açtığı görülmüştür. Araştırmanın son bölümünde yapılan araştırmalar ışığında uygulayıcılara ve araştırmacılara yönelik önerilerden bahsedeceğim. Öncelikle belirtmek isterim ki proje tabanlı öğretim yapılan bu araştırmaya bakılırsa etkili bir yöntem olmasının yanı sıra başarının kalıcılığını da sağlamaktadır. Proje tabanlı öğretim yöntemi değerlendirilirken bu sonuçlara yol açmasının ne kadar olumlu olduğunu görüyorsak da uygulanması sırasında yaşanan güçlükler çoğu zaman uygulayıcıların bu yöntemi kullanmayı ertelemesine neden olmaktadır. Proje tabanlı öğretim yönteminin uygulanmasındaki en büyük sorun, uygulama basamağının çok zor olması ve önceden hazırlık gerektirmesidir. Proje tabanlı öğretimin uygulanmasına yönelik hazırlanmış programların olmayışı, öğretmene düşen sorumlulukların artmasına sebep olmaktadır. Bu da uygulayıcıları yıldırmakta ve yöntem ne kadar etkili olursa olsun yöntemi kullanmalarının önünde engel teşkil etmektedir. Amerika'da 2010 yılında yayınlanan bir araştırmaya göre okullarda destek öğretmenlerin ihtiyaçlarını karşılamak üzere bir kurul oluşturulması bile gerektiği öngörülmüştür. Uygulayıcılara yönelik önerilerin başında öğretmenlerin hizmet içi eğitime alınmaları gerektiği ve bilimsel araştırma basamakları ve proje tabanlı öğrenme yaklaşımının aşamalarının anlatılması gerektiği görülmüştür. Öğrenciler öğretmenlerle işbirliği içinde çalışmalı ve öğrencilere sunum yapacakları fırsatlar öğretmenler tarafından oluşturulmalıdır. Aileler öğrencilere nasıl destek olacaklarını bilmemekte, bu yüzden ailelerin de bilgilendirilmeleri gerekmektedir. Proje tabanlı öğretimin uygulanmasının yaygınlaştırılması için proje tabanlı öğretimin uygulanmasına yönelik ders programları hazırlanmalı ve öğrenciler yurt içi ve yurt dışı proje çalışmalarına katılmaları yönünde teşvik edilmelidirler. Araştırmacılara yönelik önerilerde ise proje tabanlı öğretimin etkililiği ile ilgili yeni araştırmalar yapılabileceği, daha geniş örneklerin üzerinde çalışılabileceği, proje tabanlı öğrenme yaklaşımının diğer yöntemlerle karşılaştırıldığı benzer çalışmaların yapılmasında ne kadar etkili olduğunun görülmesinin önemli olduğu, Proje tabanlı öğrenme modelinin belirli bir üniteyle ya da belirli bir konuyla sınırlı tutulmadığı, uzun süreçli bir pilot uygulamanın yapıldığı çalışmaların olması gerektiği ve proje tabanlı öğretim yönteminin etkililiğini artıran koşulların üzerine araştırmalar yapılabileceği öngörülmüştür. Ortaöğretim ve yükseköğretim düzeyinde de proje tabanlı öğretimin etkililiğini araştıran projelerin çalışmaların yapılması bizi bu alanda aydınlatacaktır. Dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum.